Bana bak nasıl
Ay.
Şu mavili sivil polis elinde sopayla geziyor.
Ha ya ne küfür etti o, gördün mü az önce?
Ne diyorlar? Hani nereye gidiyorlar? Bir şey oluyor.
Yok be şöyle yapma o.
Bir oraya koşuyorlar, bir buraya koşuyorlar.
Normal insanlar ne
Ay.
O çok çok, çok kötü gelecek bu şey ya.
Mavili sivil
Komple gaz atıp şey attılar ya oraya. İnşallah buraya gelmez.
İçeriye girelim mi?
Hadi bitir bitir bitir.
Yok yok, şey o tarafa götürdü. O tarafa götürdü.
Şu mavili arkadaş.
O mavili
Ya rüzgar on.
Sivil polis ya, kim olacak?
Ya da amir o ya.
Şu anda şeyden çağırıyor herhalde. Meydandan insan çağırıyor.
ne biçim insanlar diyeceğim. İnsanlar mı? Aynen.
Tahrik ediyor abi.
Arkadaş şurada da. Bu yavşaklar da her bağırana koşuyorlar anasını satayım.
Bak bak bak.
Şu polis ne? Şurada gömlekli.
Ha polis ya.
Mavili mi?
Ay çok fena vuruyor.
Ne yapıyor ya?
Ne yapmaya çalışıyor gerçekten?
İçeri kaçanları.
Aa.
Görüyorsun ya.
Kuduz köpek gibi koşturuyor ya.
Öbürü aldı götürdü onu. Bak sopayı aldı.
Bak evet kızdı ona.